Bir ses düştü gecenin kalbine, sessizliğin içinden çağırdı beni. Adım adım yürüdüm karanlığa, bir nur dokundu yorgun ellerime. Ne aradım yıllar boyunca, ne buldum boş sözlerde. Kalbim susuz, ruhum yorgun, bir isim vardı hep içimde.
La ilahe illallah.
Kalbimin en derin yerinde,
Muhammedun Resulullah.
Yolum, ışığım, rehberimde.
La ilahe illallah.
Söyleyen kurtulur, dinleyen uyanır.
Muhammedun Resulullah.
Bu davetle karanlık dağılır. Ey yük taşıyan kalp, dur. Umut arayan göz, bak. Bu dünya geçer, sen kalırsın, secde kalır, gerisi toprak. Bir Allah de zincir çözülür, bir tövbe dağları eritir. Kapı açık, rahmet sonsuz, bir adım yeter, gerisi gelir.
La ilahe illallah.
Zikir ile kalpler titrer,
Muhammedun Resulullah.
Bu isimle ruhlar dirilir.
La ilahe illallah.
Birlik olur binlerce ses,
Muhammedun Resulullah.
Bu yol hak, bu yol nefes. Söyle kalbinle.
Allah Allah.
La ilahe
illallah.
İslam'dır kalbe şifa olan, İslam'dır karanlığa sabah. Ne geçmişin yükü ağırdır, ne günah affa uzak. Bir secdeyle silinir yıllar, bir Ya Rab yeter ancak.
La ilahe illallah.
Göğe yükselir bu nida,
Muhammedun Resulullah.
Kurtuluş onun izinde.
La ilahe illallah.
Defler konuşur, ruhlar ağlar,
Muhammedun Resulullah.
Kalpler bulur aradığını. Yetimi güldüren nur, mazluma umut olan, bir ahlakla dünyayı diz çöktüren sultan. Ya Habiballah adınla titriyor bu gönüller, salat olsun yoluna sana aşkla yürüyenler.
Bırak yükünü, bırak korkunu, bu yol güven yoludur. İmanla atan bir kalp yıkılmaz, dimdik durur. Dünya susar, kalp konuşur, zikirle dolar her an. La ilahe illallah, bu sözle başlar iman.
La ilahe illallah.
Son nefese kadar
Muhammedun Resulullah.
Canım, yolum, duam.
La ilahe illallah.
Kalpten kalbe akan
Muhammedun Resulullah.
Bizi sana ulaştıran. Bu bir davet, bu bir dönüş, bu bir diriliş. İslam'a çağrıdır bu.
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.